<laughs> Bu mu Fiyatlar yani günümüz şartlarına göre yüksek yani. Aynen biz de ona göre piyasaya belirliyoruz işte ona göre yazıyoruz fiyat. Benzine, gazı, dolara hepsine zam geldi. Fiyatlar durduğu ya da durmuyor. Pazar nasıl? Pazar yavaş yavaş iyileşecek inşallah yavaş yavaş. Hava yağmurlu diye biraz az var bugün de. Şimdi bu millet gelmeye başladı. Geçen haftalara göre nasıl? Abi? Geçen haftaya göre yükseliyor yani iyi güzel maşallah. Fiyatlar nasıl? Fiyatlar uçmuş gidiyor. Bir i̇yi. sattığını gidip, bir daha hafta aynı yerine koyamıyorsun. Ne yapacağımız sapıttık. Ne yapacağız? Ne alacağız? Ne satacağız biliyor musun? Durdu yerde durmuyor fiyatlar. Satan alan memindir. Alan memnun değil, satan memnun değil. Nasıl olacak bu piyasa?